Değerli izleyenler, bugün günlerden sekiz Temmuz Perşembe Nevşehir ve bölgeden güncel haberlerle karşınızdayım. Nevşehir Devlet Hastanesi morgunda bekleyen şehidin karşılanması için Derinkuyu'dan altmış araçlık konvoy şehir merkezine geldi. Geçtiğimiz gün Mardin ilinden sınır ötesinden açılan taciz ateşi sonrası şehit düşen Çakıllı Köyü doğumlu Astsubay Cihan Çiftçibaşı için bugün saat on üçte tören düzenlenecek. Geçtiğimiz gün akşam üzeri Kapadokya Havalimanı'na getirilen ve daha sonra hastane morguna kaldırılan şehidin naaşı için Derinkuyulular harekete geçti. İlçeden merkeze altmışa yakın araç konvoy şeklinde gelerek şehidi memleketlerine götürecek. Geçtiğimiz günlerde Mardin'de sınır ötesinde bulunan hain terör örgütü tarafından açılan taciz ateşi sonrası şehit edilen Nevşehirli Astsubay Cihan Çiftçibaşı'nın cenaze töreninde gözyaşları sele döndü. Bu kez ateş düştüğü evi değil tüm Türkiye'yi yaktı. Mardin Kızıltepe ilçesinde görevli Nevşehirli Astsubay Cihan Çiftçibaşı, sınır ötesinde bulunan hain terör örgütü tarafından açılan taciz ateşi sonrası şehit edildi.
Geçtiğimiz gün Mardin ilinde şehit edilen Şehit Astsubay Cihan Çiftçibaşı son yolculuğuna uğurlanmak üzere Çakıllı köyüne getirildi. Bizler de ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Şehit için Derinkuyu ilçesine bağlı Çakıllı köyünde yapılan askeri törene Milli Savunma Bakan Yardımcısı Tuğgeneral Alparslan Kavaklıoğlu, Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz, Yücel Menekşe ve Faruk Sarıaslan, İl Emniyet Müdürü Mehmet Artunay, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Hüsamettin Erol, JAKEM Komutanı Jandarma Albay Ercan Altın, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, M H P İl Başkanı İlhan Kaya, C H P İl Başkanı Kamil Gülmez, İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay, Derinkuyu Kaymakamı Muhammed Yılmaz, Derinkuyu Belediye Başkanı Bülent Aksoy, Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru, Yazıhüyük Belediye Başkanı Cengiz Çavdar, İl Müftüsü Celalettin Altunkaya, Ülkü Ocakları Başkanı Ali Türker, Nevşehir Eski Belediye Başkanı Rasim Arı, daire müdürleri, şehidin yakınları ve binlerce vatandaş katılım gösterdi.
Ateş düştüğü evi değil tüm Nevşehir'i yaktı. Binlerce kişinin katılım gösterdiği cenaze töreninde özellikle şehidi tanıyan kadınlar gözyaşı döküp ağıtlar yaktı.
Yavrum, canım benim, kuzum, canım nasıl dayanacak? Kuzum, canım nasıl ağlasın? Nasıl ağlasın dayanacak? Canım.
Evlilik hayalleri kuran yirmi bir yaşındaki genç astsubay, şehit olmadan bir gün önce ailesiyle telefonda görüştüğü ve yaklaşık on dakika anne, baba ve kardeşleriyle sohbet ettiği öğrenildi. Bu konuşmadan bir gün sonra ise aileye acılı haber evinde verildi. Aile haberi duyunca büyük şok yaşarken fenalaşan anne ile kardeşlere ambulans ekipleri müdahale etti. Acı bir konvoyla binlerce kişinin katılım gösterdiği törende helallik istendiği sırada anne Dudu Çiftçibaşı fenalık geçirirken biricik evladım diye ağıtlar yakması tüyleri diken diken etti.
Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Öyle mi gideceksin? Anadolu R T V.
Yapılan resmi tören sırasında vatandaşlardan şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganı geldi. İl Müftüsü Celalettin Altunkaya tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından şehidin naaşı tören mangası tarafından omuzlarda taşındı. Bu sırada şehidin yakınları gözyaşlarına boğuldu. Şehit Cihan Çiftçibaşı daha sonra tekbirler eşliğinde köy mezarlığına defnedildi. Cumhuriyet Halk Partisi ülke ekonomisini değerlendirmek üzere seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması düzenledi. Cumhuriyet Halk Partisi ülke ekonomisini değerlendirmek üzere seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması düzenledi. seksen bir ilde olduğu gibi Nevşehir'de de düzenlenen basın açıklamasında konuşan İl Başkanı Kamil Gülmez, ülkede ekonomik krizin buhrana dönüştüğünü vurgulayarak insanların açlıkla boğuştuğunu söyledi ve devamında şu açıklamalara yer verdi.
Sayın basın mensupları, dün biliyorsunuz hemşerimiz Cihan Çiftçibaşı Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Bugün Derinkuyu Çakıllı Köyü'nde cenazesi toprağa verilecektir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bugünkü basın toplantımızın konusu arkadaşlar, zamlar ve pahalılık. Bu nedenle ben yazılı olarak okuyacağım. Sizler de bu metni size de verebiliriz. Zaten e, sosyal medyadan da paylaşımda bulunacağız.
Ekonomik kriz buhrana dönüştü. Ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam üç yıl önce iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin halkı Covid on dokuz salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından da bu kez tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor. Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlukla ve maalesef açlıkla boğuşuyor. Şahlanan bir avuç imtiyazlı insan oluyor. Halkımız bu sorunlarla boğuşur, boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonlarca milyonların sırtına yeni yükler bindiriyor. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti. Ama Temmuz ayı ile beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı insan olacak. Çünkü saray halkın gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüş durumda. Bozuk düzeni değiştireceğiz. bir Temmuz itibarıyla elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza yüzde yirmi, L P G'ye altmış kuruş, öğrenci harçlarına ise yüzde on zam yapıldı. Son zamlarla birlikte sene başından beri elektriğe yüzde yirmi iki, doğalgaza yüzde yirmi zam uygulanmış oldu. Ucube tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği bugünden günden elektrik faturası sekiz kez, doğalgaz faturaları on üç kez zamlandı. İktidarın kurduğu bu bozuk düzen vatandaşa sadece açlık, işsizlik ve zam getirdi. Biz bu bozuk düzeni değiştireceğiz. Demokratik hukuk devletine son verip yerine şahsım hükümetini koyanların kurduğu bu düzeni değiştireceğiz. Saray rejiminin halkın sırtına yüklediği büyük yük ve ağır ekonomik yıkım, yıkım TÜİK'in artık makyaj tutmayan enflasyon verilerinde bile görülüyor. TÜİK'in açıkladığı Haziran iki bin yirmi bir verilerine göre yıllık tüketici enflasyonu yüzde on yedi nokta elli üç ile son iki yılın zirvesine yükselmiştir.
Üreticinin maliyetleri ise yıllık yüzde kırk iki nokta seksen dokuz artışla son otuz iki yılın zirvesindedir. Bütün bu gelişmeler saray rejiminin yarattığı yıkımın halkın sırtına yeni yükler bindireceğinin de işaretidir. Üretici ve tüketici enflasyonu arasındaki fark bir süre sonra artan maliyetlerin tüketiciye yüksek enflasyon olarak döneceğini gösteriyor. Türk lirasının döviz kurları karşısında sürekli değer kaybetmesi, ithal girdiye mahkum edilmiş çiftçimizin, üreticimizin maliyetlerinin artacağının habercisi, mazot pahalanacak, gübre pahalanacak, elektrik pahalanacak. Bunun üzerine bir de son zamlar önümüzdeki aylarda enflasyona yansıyacaktır. Açık olan bir şey var. O da saray rejiminin kurduğu düzen vatandaşların hayatını daha pahalı, daha yaşanmaz hale getirecektir. Saray yine kurnazlık peşindedir. Saray rejimi bir yandan da yeni kurnazlıklar peşindedir. Emeklilere, memurlara ve kamu işçilerine verilecek enflasyon farkları Ocak-Haziran verileriyle belirlenmesine rağmen zamlar Temmuz'da açıklanmıştır. Hayat pahalılığı almış başını giderken milyonlarca memurun ve emeklinin maaşlarına yapılacak enflasyon zammı sadece yüzde sekiz nokta kırk beş oranında kalacak. Kamu işçilerinin alacağı zam bu oranın, bu oranın etrafında belirlenecektir. Yurttaşlara porsiyonları küçültün diyen saray, vatandaşın lokmasına dahi göz dikmiştir. Hayat pahalılığıyla, işsizlikle, yoksullukla, borçlukla, açlıkla mücadelede iktidar tarafından yalnız bırakılan halk, ucube tek adam rejiminin yükünü artık kaldıramıyor. Şahsım düzeni devam ettiği müddetçe fakirleşmeye, yoksullaşmaya, geçim sıkıntısı yaşanmaya devam edeceğiz. İktidarın siyasi ve ekonomik tercihleri bize bunları yaşamayı dayatıyor. Ama Türkiye'de, Türkiye bu düzene mahkum değildir. Bu kötü gidişi biz değiştireceğiz. Türkiye'nin bütün bu sorunlardan kurtulabilmesinin yolu iktidar değişikliğinden geçecek, geçmektedir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tek adam rejimine son verip halkın iktidarını kuracağız. Halkı zenginleştirecek olan, hayat pahalılığına son verecek olan güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşa hesap vermeyi temeline alan demokratik hukuk devletini kurup kamu kaynakları halk yararına kullanılacaktır.
Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekeleriniz, tehditleriniz, zorbalıklarınız korkutamaz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülkede hep birlikte mutlu ve müreffeh bir yaşam süreceğiz. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek kadrolar hazır. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak, yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokrat sistem için sabırsızlanmaktadır. Halkımızın bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen erken seçim istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Doktor Metin İlhan, günden güne büyüyen bir sorun olan öğretmen atamalarını gündeme getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Doktor Metin İlhan, günden güne büyüyen bir sorun olan öğretmen atamalarını gündeme getirdi. C H P Kırşehir Milletvekili Doktor Mehmet İlhan, öğretmen atamaları konusuyla öğretmenlerin ekonomik, sosyal ve özlük hakları konusundaki sorunların AK Parti iktidarı döneminde günden güne artarak ilerlemekte olduğunu dile getirerek söz konusu durumu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündeme getirdi. C H P Kırşehir Milletvekili Doktor Metin İlhan'ın tutanak kayıtlarında resmi olarak yer alan konuşması şu şekilde.
Öğretmen atamaları ve öğretmenlerimizin ekonomik, sosyal ve özlük hakları konusundaki sorunlar A K P iktidarı döneminde günden güne artarak ilerlemektedir ne yazık ki. Bugün geldiğimiz noktada iktidar tarafından ataması yapılmayan yaklaşık yedi yüz bin öğretmen var. Hal böyleyken müjdeden çok bir kara habere dönüşen yirmi bin rakamı atama bekleyen öğretmenler arasında büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Bu sebeple bir an önce kırk bin atama şart. Ancak bu rakam bile inanın bu sorunu çözemeyecektir. Değerli milletvekilleri, bu konunun kısa vadede toplumsal travmalara dönüşme ihtimali ayan beyan ortada iken plansız ve yanlış politikalar yüzünden oluşan bu devasa rakamın mutlaka ama mutlaka diğer kamu kadrolarında değerlendirilmesi büyük önem arz etmektedir. Ayrıca bu konunun çözümüne katkı sağlamak amaçlı ivedi olarak da meclis bünyesinde araştırma komisyonu kurulması da elzem olmuştur. Zira bu gencecik insanlara bir gelecek sunmak hepimizin görevidir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Esentepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi ve hayırseverle birlikte yapılan Mihriban Fatma Altuntaş Anaokulu'nun inşaatını inceledi. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Esentepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi ve hayırseverle birlikte yapılan Mihriban Fatma Altuntaş Anaokulu'nun inşaatını inceledi. İlçede birçok yatırımın hayata geçtiğini, ihtiyaçların giderilmeye başladığını söyleyen Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda Esentepe mahallemizdeyiz. Her mahallemizde elimizden geldiğince farklı hizmetleri e, yapıyoruz. İhtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Bu Esentepe mahallemizde de e, bir anaokulu ihtiyacı vardı. Sağ olsun hayırseverimiz Muzaffer Altıntaş amca ile birlikte eşi ve annesinin ismine bir okul, e, anaokulu inşallah yaptırıyoruz. Sağ olsun mimarımız Ersoy Bey e, hayırsever adına işlemleri takip ediyor. Şu anda da son aşamaya geldik. Gördüğünüz gibi rengarenk güzel bir e, yedi derslikli e, okulumuz hazır. İnşallah e, bir ay içerisinde tamamlanıp peyzajına başlayacağız. Peyzajını yapacağız. İçinin tefrişini yapacağız ve e, inşallah yeni eğitim öğretim döneminde buradaki çocukların yüzünü güldüreceğiz. Güzel bir hizmet oldu. Hem hayırseverimize teşekkür ediyorum, hem mimarımız Ersoy Bey'e teşekkür ediyorum, hem Melikgazi Belediyesi çalışan ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çocuklar bizim geleceğimiz. İnşallah daha güzel tesisleri, imkanları çocuklarımız için Melikgazi'ye kazandıracağız. Hayırlı olsun diyorum.
iki milyon beş yüz bin lira yatırım bedeline sahip olan anaokulunda yedi derslik, faaliyet etkinlik odası ve yemekhane bulunuyor. Nevşehir Belediyespor, Arnavutköy Belediyespor Kulübü'nün yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Aykut Sarıdoğan'la anlaştı. Nevşehir Belediyespor, Arnavutköy Belediyespor Kulübü'nün yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Aykut Sarıdoğan'la anlaştı. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ekiplerinden Nevşehir Belediyespor, yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Kırmızı beyazlı ekip son olarak Arnavutköy Belediyespor Kulübü forması giyen orta saha oyuncusu Aykut Sarıdoğan'la anlaşma sağladı. yirmi dört yaşındaki genç oyuncu düzenlenen törenle kendisini kırmızı beyazlı kulübe bağlayan sözleşmeyi imzaladı. Futbola Salihli Belediyesi altyapısında başlayan Sarıdoğan, Kastamonu bin dokuz yüz altmış altı, Bayburt Grup Özel İdare, Nazilli Belediyespor ve Fethiye Spor formalarını giydi. Nevşehir ve ilçeler için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
dokuz Temmuz Cuma, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. Acıgöl, en düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. Avanos, en düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklık otuz iki.
Derinkuyu, en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Gülşehir, en düşük sıcaklık on beş, en yüksek sıcaklık otuz iki. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık on dört, en yüksek sıcaklık otuz. Kozaklı, en düşük sıcaklık on beş, en yüksek sıcaklık otuz. Ürgüp, en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık otuz bir. sekiz Temmuz Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez, Açıkgöz ve Altınoluk Eczanesi, Acıgöl Yılmaz Eczanesi, Avanos Dereli Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi. Gülşehir Gülşehir Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Eczanesi, Ürgüp Sağlık Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatları. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
sekiz Temmuz Perşembe, döviz ve altın fiyatları. Euro alış on yirmi yedi, Euro satış on otuz, dolar alış sekiz altmış sekiz, dolar satış sekiz yetmiş. Gram altın alış beş yüz beş, gram altın satış beş yüz sekiz, çeyrek altın alış sekiz yüz on beş, çeyrek altın satış sekiz yüz yirmi.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.